Selamlar arkadaşlar. Ee, işler nasıl gidiyor? İlk önce portföyümüze bakalım. Şimdi portföyde küçük değişiklikler, küçük değişiklikler yaptım. Onları paylaşayım size. Ee, evet, e, şeyi arttırmaya devam ediyoruz. Yani hedefimiz ondu. onun üzerine çıktık. Yani borsa çok acayip bir şekilde yükseliyor. Dolayısıyla hedeflerin üzerine çıkıyor. Ancak bizim elimizde tuttuğumuz hisseler yükselmiyor. Şimdi iki tane hisse sattık bugün. Zaten onar bin liraydı. yirmi beş bin para yaptı yani onar bin lira yatırmıştık. İkişer üçer bin kazandırdı. O zarar ettiğimiz hisseler vardı. Şu an Sinpaş kaldı elimizde. Ee, şimdi borsanın durumu ne olacak? Evet arkadaşlar, Kızılbük varmış birazcık da. Şuraya baktığımızda grafik şu arkadaşlar. Ee, şimdi yavaş yavaş borsadan çıkma zamanı geldi demiştik. Bakın size videolar yapmaya başladık. Bu videolar e, rastgele yapılan bir videolar değil. Bakın burada borsada satıp bekleme zamanı geldi demiştik. Bir iki gün önce. Yani iki gün önce satıp bekleme zamanı geldi demiştik. Bugünkü videoda artık e, o zaman geldi de geçiyor gibi bir şey söyleyeceğiz artık. Cante'yi takip ediyorduk ancak Cante'yi alamadık ve yükseliş yaptı Cante. Olsun, çok önemli değil arkadaşlar. Sadece takip ediyorduk. Biliyorsunuz ilk buralardan girmiştik. İlk karı Cante'den almıştık. Sonra yukarılardan bırakıp tekrardan devam etmiştik işimize. Evet, şöyle bakın şuradaydı zannedersem. Şöyle yapıp göster dediğiniz zaman A'dan Z'ye diye yaptığınız zaman Cante'yi bulabiliriz arkadaşlar. Bakın ilk Cante on yedi sıfır beş tarihinde alım yapmışım. Ee, sonra kar, karla sattık ama yani şöyle alım yapmışık, karla satmışık. on yedi sıfır beş tarihinde almışık. Şimdi on yedi sıfır beş tarihine geldiğimizde on yedi sıfır beş şurada almışık arkadaşlar. Karımızı yapıp satmıştık. Zaten Cante'den e, N T gaza geçmiştik. N T gazında e, bu parayı Cante'den N T gaza aktarmıştık. Yani bakın burada beş bin yedi yüz kar, on altı bin para. Bu parayı tekrar N T gaza yatırıp oradan da bir kar gelmişti. Net kar yüzde otuz altı ile çıkış yapmış o gün. Ne kadar? Bir haftalık süreçlerde. E, şimdi tekrardan takibi almıştım ama bu sefer alamadık.
Hani geç mi kaldık? Geç kalmadık. Geriye de dönebilir arkadaşlar. Ancak borsa şu an tehlikeli duruma geldi. Sinpaş'ta devam ediyoruz. Yani şöyle bir bakıyorum Sinpaş'ın haline. Bir tane kaldı zaten. Sinpaş kaldı elimizde. Ee, şimdi teknik olarak borsaya bakalım. Evet, çok kötü bir durumda arkadaşlar borsa. Battı batacak, gitti gidecek o halde yani şu an yani çok dengesiz bir durumda ve çok kötü bir durumda. Zaten buradan e, indikatörlerimizin hepsi kızarmış durumda şu an. Yani arkadaşlar bundan sonrası öyle böyle risk değil. Öyle böyle risk değil. Bakıyorum. Hepsinde bir sıkıntı, bela gözüküyor indikatörlerde. Çok büyük bir bela var bunların üstünde arkadaşlar. Herkes şu an tersten bakıyor olabilir. Çok güzel paralar kazanıyor diyebilirsiniz. Ancak benim görüşüm yani dolar bazında da belalar üç yüz dolarlar demiştim ben size zaten. üç yüz dolarları geldik. Artık tamamdır yani bu iş. Eli kulağında. Bakın dolar bazında da her taraftan kırmızı alarm veriyor. Yani bunu nasıl yaptılar arkadaşlar? Bunu dışarıdan yabancı yatırımcı gelecek diyerekten bizim yerli yabancılar aldılar, köklediler borsayı. Şimdi de birilerinin eline verecekler. Eline verecek adam bulamıyor. Yani gelen küçük yatırımcı oluyor. Az miktarda alıyor. Şimdi o da bunlara yetmiyor. Ancak şu an artık öyle bir yukarı çıkardılar ki ne yapacaklarını kendileri de şaşırdılar. Onun için borsadan uzak durmak lazım. Bakın iki gün önce de söyledim. Şimdi biz e, satıp geri de çek-, çekilebiliriz. Şöyle C T Z diyelim. Bir daha yapalım. Allah Allah. Yani satıp geri de çekilebiliriz. Ee, şöyle sepet miydi o? Portföyümüze bakarsak yavaş yavaş nakiti biraz daha arttırıyoruz. Bu yerli hisseyi silebiliriz buradan. Bir adet yerli hissemiz var. Ee, dolar tarafı ve altın tarafına geçebiliriz arkadaşlar. Ee, yabancı hisse, yabancı fon, dolar. Evet. Bu şekilde yani görüntüler hiç iyi değil yani. Gördüm görece en kötü görüntüler benim bunlar. Borsada şu an e, birazcık e, sıkıntılı bir durum. Yani her ne kadar ucuz hissede de olsak borsa düşerse arkadaşlar bizim hisselerimiz de düşer. E, dolayısıyla bakalım şu an beş yüz bin T L'nin üzerine çıkmış mı portföy? Bakalım.
Yani bu sıfır maliyetli olan bir portföy bize arkadaşlar. Maliyeti yok. Hatta şu dolarların da maliyeti yok. Sıfır. Bir buçuk sene içinde. Bunlar ancak enflasyon çok ciddi bir şekilde. Neye bakacaktık ya? Evet. Şuraya bakacaktık. Evet. Kullanılabilir bakiye. Çıkmamış. dört yüz seksen dört diyor. Ancak yirmi beş bin T L'lik bugün satış yaptım iki tane hisse. Onları düştüğü için net yatırım iki yüz yetmişten iki yüz kırk dokuza düştü net yatırılan tutar. Dolayısıyla bu tutar da düştü. Aslında ben bugün itibariyle yirmi beş bin lira çekmiş oldum. Aslında beş yüz T L'nin üzerinde. Potansiyel kar zarar yüzde doksan dört gözüküyor. Şimdi diğer portföylerimize bakalım. Hani çıktığımız portföyler. Ee, değer yatırımı yüzde seksen bire gelmiş. Ee, değer yatırımı yüzde seksen bire gelmiş. Bir de şurada dipte yapılan, bu da yüzde yüz dörde gelmiş. Dipte gir, dip noktada girdiğimiz portföydü Mayıs'ın ortasında. Değer yatırımı da yüzde seksen birdi. Bununla bunun arasındaydı yani bizim şey. yüzde doksanlarda olması gerekiyor. Evet, doksan üç nokta dokuzda. Şimdi bir de e, en zirveden girseydiniz, yani Ocak başında girseydiniz bu portföye e, ne olurdu portföyünüz? Şu şekilde bir portföy oluştursaydınız Ocak başında, bakın görüyor musunuz mu? Yani zirveden alan için portföy şu an anca pozitife geçti. Hatta bazılarında zarar var. Yani şu yüzde on, yüzde on beş anca kar edilebiliyordu. Niye? En zirveden aldığın için öyle bir durum var. E, en dipten alan için de yüzde yüz dört gibi bir kar var. Değer yatırımı diye işte e, Mart, Nisan gibi alan arkadaşlar da yine yüzde seksen kar. Biz ne yaptık? Bizim gerçekleşen kar yüzde doksan üç nokta dokuz diye gözüküyor. Evet, zaten bir tek hisse var arkadaşlar. Bu hisse tavan tavan giderse buradaki kar da katlayarak gidecek. O şekilde düşünün. Artık bizim şöyle bir portföyümüz yok yani. Bu portföyler artık stabil gidebilir. Yani stabil olarak düşebilir, stabil olarak yükselebilir. Ancak bizim şu an tek hissede olduğumuz için çok sert de yükselebilir, çok sert de düşebilir artık. Ancak zaten sert yükselmediği için bizim elimizde tuttuğumuz hisse sert düşmesini beklemiyorum işin açıkçası. Herkese iyi günler.